Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu palyaço bu Death Park ikiyi oynayacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Dur, hayalet olsun ya. Ben bugün hep beni kovalıyor, ben oynayamıyorum. Kovalıyor. Hadi hemen girsin, oyna, oyunumuza başlayalım. Abi posta mı atıyorsun amına koyayım? O, o neyin? O, benim, benim az önce kız kardeşimin odasını kontrol et. Lan yavaş davran orospu çocuğu. Neyse. Oğlum ben bunun dur. on bir on iki on iki on bir seksen dokuz on iki on bir seksen dokuz. Oğlum ben bunun var ya, ben bu silahla o Joker'in taşaklarına sıkacağım. O benim kız kardeşim de bunları yapıyor. Ben ona var ya taşaklarına sıkacağım. Hmm. Annen asla geri dönmeyecek. Ha ha sen öyle san. Göt veren sen ne biliyorsun? Yarabbi tövbe. Merhaba, Cihid ile dünyanın arasında nasıl seyahat edebileceğini öğrenmiş gibisin. Zaten sana yardımcı olmayacak kız kardeşin bir daha asla uyanmayacak. Biz ne için uğraşıyoruz bununla? Bak buradan kilidini açalım. Hemen. Ananı avradını. Bu ne? Sen kardeşini öldürdün ve ben de kardeşini öldüreceğim. Ve sonra seni öldüreceğim. Aynen tabii ben öldüreceğim. Oğlum sus lan. Maymun. Hı, telefon donuyor arkadaş. Böyle basit bir oyuna telefon donar mı ya? iki yüz elli altı gigabayt telefon. Neyse. Kız Lila. Çok sana sert davranmış. Günah yazık ya. Namusumu kirletti. Neyse. Hmm, orospu. Tamam. Şimdi ben ne yapacağım? Eve girdim. Silahla eve girdim. Bu ne diyor? Cahrile kapıyı kilitledim. Şehirde tuhaf bir şeyler oluyor. Sanırım bazı tüy, bazı tüyler ürpertici yaratıklar gördüm. Acil olarak askeri üsse çağırdım. Lili ile, ev, ile evde kal. En kısa zamanda döneceğim baba. E, baba! Görmüyorsun Lili, Lili'ye ne yapmışlar baba? Namusuma, namusumuza el... Neyse ben konuşmayayım.
Konuşmayı beceremiyorum çünkü bazen böyle. Yani ne yapalım, konuşamıyorum. Allah bizi böyle yaratmış. El feneri al. Daha bir şey var mı alayım? Orada ne var? İki süt, bir tabak, bilmem ne. Kırmızı balon gelecek. Bana bir zamanlar kırmızı balık mevcut diyorlardı. Kırmızı olduğundan dolayı. Okulda bana lakap takmışlar. Bir dinozor diyordu, biri, biri kırmızı balık mevcut diyordu. Orospu çocukları. Al bakalım şu mevleri. Galiba bunu burada bulacağım. Tamam, aldım. Abicim telefon nasıl kasıyor bak. Yemin ederim bak. Lan ekranını kırmışım, ısırdım ısırdım kırıldı. Valla billahi ya. Adam akıllı bir telefon alamadık. Şu an dokunmatiği bozuk. Bazen böyle kafayı görülüyor. Bitirdi mi? Sekiz. Bak bu böyle. Tamam. beş. dört bu kesin. sekiz kırk beştir kesin. Bak otuz sekizden olduğundan anlaşılıyor zaten. otuz sekiz kırk beş. otuz sekiz kırk beş. Bak net biliyorum ha. otuz sekiz kırk beş. Açıldı tabii ki de. Anahtarı alıyorum. Ön kapı ara. Mermi tazeleyeyim. Ay, burada oynanmıyor mu? Oynanmıyormuş. Mermi al, mermi al. Balona giriş yapıyorum. Reklamı gösterecek. Bu oyun da benim reklam izlemem için kendi yedi bitirdi ya. Ne oldu lan?
O ne öyle içeride parlayan mermiymiş. Git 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 git. Ne? Aa işte buradasın evlat. Bak bu beni yer ha. Geliyor mu ki ben hayalet modundayım. Selam dostum. Nasılsınız? Ananı avradım. Beni yer sandım. Evet dişlere bak. Dişlerini fırçala. Hadi kovala beni. O yemeği yiyorsa gelsin ha. Kafasını bir el, bir el ateş ederim gider.